Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkan Anneler Günü'nün hikayesi burada yazıyor. Google'a veya YouTube'a yazdığınız zaman bu hikayeyi kendiniz de göreceksiniz. Araştırdığınız zaman bu hikayede iki ibare göze çarpıyor. Bir Amerikan vatandaşı annesine gereği gibi hizmet edemediği için bu Anneler Günü'nü çıkarıyor ve iki yıl boyunca dört yüz çocukla beraber kilisede kutluyor. Bunu bir ibadet şekline sokuyor. Anneler Günü olarak kutlanıyor. Kilisede çıkıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri Meclisi de bunu bin dokuz yüz on dörtte bunu resmi olarak Anneler Günü olarak ilan ediyor. Anneler Günü Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkan, mecliste onaylanan, kilisede de kutlanan bir gündür. İslami olarak bir temeli yoktur. İslamiyet'e göre seksen tane annenin çocuk üzerinde hakkı vardır. Amerika Birleşik Devletleri bir buçuk milyon Kızılderili'yi öldürerek bir buçuk milyon annenin ahını almıştır. Irak'ta, Afganistan'da, Suriye'de, Filistin'de, dünyanın çeşitli yerlerinde Amerikalılar insanların evlatlarını öldürüyorlar, annelerini ağlatıyorlar. Tam tersi bir, böyle bir gün uydurarak da kendi kiliselerinde ibadet şeklini sokarak da bugün de tüketim çılgınlığına sebebiyet veriyorlar. Yahudilerin bu ciddi bir oyunudur. Lütfen Anneler Günü'nü kutlamayınız. Anneler Günü Amerika'dan gelme bir gün olduğunu unutmayınız. Hristiyan adetidir. İslam bize yeter diyoruz.